Yüreğimdir beni bende yaratan, yaşamlara tohum eken, ışık sayfalayan, yaşam sayfalayan, umman olup yaşamlara katan. O yaşam ki sonsuzluklara açılan yoldur, bütünün yoludur, Allah yoludur. Yolda aldığın nefestir, ektiğin tohumdur, yaktığın ışıktır. O yaşam yüreklerden yüreklere ulaşandır. Bilinendir, bilinmeyendir. Batınidir, görünmeyendir. Ama aynı zamanda zahiridir, görünendir. Ne verirsen karşılığını aldığındır. Hak ettiğini var ettiğindir yaşam. Bilinçle, kelamla yarattığındır, yaşattığındır, seslendirdiğindir. Ol dediğindir, oldurduğundur. Herkes her şey benim yüreğimde deyip, her seni bir tek ben yapıp ışık tohum ektiğin yerdir. Kelam olup yazmaya başladığında alemlerin kaderini yazdığının bilinciyle en doğruyu, bütünün en hayrına olanını, birlik bilinciyle, bütünlük bilinciyle yazarken içine sevgi, saygı, aşk katmaktır. Zamanlardan başka zamanlara, mekanlardan başka mekanlara varıp oralarda yeni kapılar açmaktır. Geçmişte, gelecekte, her anda, her sayfada olduğun yerdir yaşam. Dünya yokken henüz kürzlerin, gürzlerin oluşmasından, eşya yaratımından çok daha önce sayfaladığındır. Bizi yaratanın bizden sesleştiği, bizden birleştiği, bizden tekleştiği, tüm yaşamları tohumlayıp kodladığı ve yaratıldığı yerdir.
Harika.
Sevgiyle.